Evet arkadaşlar merhabalar.
Merhaba.
Ders matematik ve beşinci sınıf konuları üzerinde duracağız. Evet, bu sıralar evdeyiz malumunuz ama biz size e, soru çözümüyle beraber konu tekrarını sağlayacağız. Evet, bir sorumuz var. Bir bisiklet satıcısı on iki tanesini iki bin yedi yüz altmış T L'ye aldığı bisikletlerin, evet arkadaşlar örnek diyoruz.
Hmm.
Bisiklet satıcısı var. Bu bisiklet satıcısı evet ne yapıyor arkadaşlar? Bisikletlerinden kaç tane almış? Efendim on iki tane. on iki tanesini iki bin yedi yüz altmış liraya almış.
Evet.
iki bin yedi yüz altmış T L'ye almış. Tamam mı? Şimdi e, aldığı bisikletlerin beş tanesini bin yüz elli T L'ye satıyor. Bu aldığı fiyat. Aldı. beş tanesini ise beş tanesini ise kaç liradan satıyor arkadaşlar? bin yedi yüz elli T L'den satar.
Satıyor. Hmm.
Buna göre bisikletçi bin seksen T L kar etmesi için diyor bakın. Evet, bin seksen T L kar için, tamam mı?
Evet.
Ee, kar etmesi için
Hmm.
ne olmalı? Efendim kaç bisiklet satmalıdır? Evet. Kaç bisiklet, kaç bisiklet
Satmalıdır.
satar?
Satmalıdır.
Soru işareti. Şimdi bunu düşüneceğiz.
Evet. Düşündüğümüz zaman babacığım bu soruyu istersen ben çözeyim.
Tamam.
Şimdi on iki tane iki, on iki tane bisikleti iki bin yedi yüz altmış T L alıyorsa bir kere benim iki bin yedi yüz altmışı on ikiye bölmem lazım.
Bunu al.
İlk önce iki bin yedi yüz altmışı on, pardon, on, bölü on iki.
Evet.
Ha, böldüğüm zaman e, e, iki kere çıkar. iki, iki, dört, yirmi dört, altı, beş, dört, üç ve otuz altı, altı, otuz altı, yani e, iki yüz otuz tane ne varmış? on iki, on iki tane bir tanesi iki yüz otuz e, T L'ymiş.
T L'yi alıyor.
Evet, evet arkadaşlar.
Buraya yazalım. iki yüz otuz T L aldı.
T L aldı.
Evet.
Evet. Sonra beş tane bin yedi yüz elli T L satarmış. Ama bak dikkat edin, satar diyor.
Evet. Evet.
Onun için de yine bin yedi yüz elli beşe böleceğiz.
Çok doğru.
Evet, böldüğümüz zaman ee, beş, on beş, tamam, altı, beş, dört, üç, iki, iki, yirmi beş, beş kere beş yirmi beş. Zaten eğer, eğer arkadaşlar beş tane alıyorsa o zaman tanesi üç yüz elli T L'ymiş.
Evet.
Evet, üç yüz elli, üç yüz elli T L neymiş?
Ne kadar kar ediyor?
Satarmış. O zaman bin yedi yüz elliden nasıl?
Değil. Bir tane bisikletten ne kadar kar elde ediyor? Bu sattığı fiyat, aldığı fiyat.
Ha, o zaman çıkartacağız.
Evet. Kar ne demek arkadaşlar? Aldığı fiyat ve sattığı fiyat arasındaki farkı bulmamız lazım.
yüz yirmi, aradaki kar yüz yirmi T L'ymiş. Zaten diyor ki arkadaşlar bin sekiz yüz, bin seksen T L'den kaç, kaç T L, e, bisiklet satar diyor arkadaşlar.
Kameraman Ömer, Ömer, Ömer Yılmaz.
Onun için de zaten bin, e, on bin sekseni yüz yirmiden çıkartacağız.
Dikkat.
Nasıl?
Böl, bölsek daha kar olmaz mı? Daha mantıklı olmaz mı? Çıkart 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 nereye kadar, değil mi?
Hmm.
Hemen silgiyi kullanalım.
Tamam.
Şimdi burada bin seksen T L kar için diyor. O zaman ne yapacağız Enes'ciğim? Bölmemiz lazım değil mi Ömerciğim?
Hmm. Bir dakika, yanlış bir şey yaptım.
Evet. Güzel.
yüz yirmi böl e, beş, on, evet. E,
Sıfırları atabilirsin. Aferin.
dokuz, on, sekiz yüz sekiz.
Heh.
Yani kaç T L bisiklet daha olabilir?
Kaç tane bisiklet satacak?
yüz yirmi T L'den dokuz bisiklet daha e, alabilirmişiz.
Evet. Satabilir. Satar diyor çünkü bak burada.
Satabilir. Satarmış, pardon.
Sonuç diyelim buraya.
Satar.
Sonuç. Sonuç dokuz bisiklet satar. Şimdi arkadaşlar soruyu iyi anlamak lazım.
Sonuç dokuz bisiklet
Acele etmeyeceksiniz.
satar.
Evet.
Sonuç yani dokuz bisiklet satar. Bizden zaten dokuz bisikleti istiyor.
Güzel. Peki şıklarda var mı arkadaşlar? Şimdi sorumuza odaklanıyoruz. Arkadaşlar sorumuz burada.
Cevap zaten dokuz var mı? Var. dokuz bisiklet satarmış.
Evet. Yani buradan da bakalım sorumuza. Bakınız cevaplar da var. Çok güzel. Tebrikler.